Adım Ali, soyadım Bıyık. 1952 Trabzon Maçka Kaynarca Köyü doğumluyum. 1965'te bu mesleği öğrenmek için Eskişehir'e 13 yaşında çırak gittim. 26 ay, 2 sene 2 ay çıraklık yaptıktan sonra Trabzon'a döndüm. Ondan sonra İstanbul'a geldim. İstanbul'dan sonra Ünye'de, Rize'de, yani Türkiye'nin belirli şehirlerinde çalıştım. 1974'te askere gittim. 1976'da askerden geldikten sonra Trabzon'da dükkan açtım. 78'de. 82'ye kadar Trabzon'da kaldım. 83'te Edirne'ye geldim. Edirne'de 40 seneden beri burada bu yorgancılığı icra etmekteyim. Mesleğimize gelince meslek son dönemleri değil, bitmiş vaziyette. Yani el sanatlarına artık kimse daha değer vermiyor. Elimizden işlemiş olduğumuz bütün bu yani göz nuru, el emeği, göz nuru dediğimiz şey hangi meslek olursa olsun, terzi olsun, yani yorgancılık olsun, bakırcılık olsun da bakırcılık da bitti iyicene bu çelik tencereyle çıkalı. Yorgancılık da bitti, elyaf yorganlar çıkalı. Elyaf yorganlar diyoruz biz, elyaf yorganları kötülemiyoruz ama elyaf yorganlar bunlar gibi saati değil. Yani yünler gibi, pamuklar gibi saati değil. Çünkü diyeceğiz neden? Elyaf neden yapılıyor? Petrolden. Tamam. Petrolden yapılan elyaf. Onun için elyaf su tutmuyor. Elyaf su tutmadığı için genellikle günümüzde genç kızlarımız, bazı üşenger hanımlarımız ne yapıyorlar? Elyafı tercih ediyorlar.